Hepinize merhabalar resim sevenler, art and craft sevenler. Bugün sizlerle birlikte toplandık. Yine bir resim atölyesi videosu geliyor diye düşünüyorum. Onun için bir duyurdum. Ee, şimdi eğer resim atölyesi videolarını çok seviyorsunuz, seviyorsanız arts alt çizgi and alt çizgi crafts e, sıfır altı hesabına takip etmeyi unutmayın ki oradan bir sürü portre görün, kara kalem görün. Ama bugünün konusu bir başka. Bugün Ups, <laughs> hep yaşadığımız gibi kanal açıldığından beri bu sorunu yaşıyoruz. Bugünün konusu sürrealizm. Sürrealizm ne demek? Ee, burada arka planı görmüyoruz, evet. Çok güzel bir arka plan. Tabii ki de böyle olmayacak. Kusura bakmayın. Ee, bir kerecik böyle oldu. Yani bir kerecik <laughs> diyorum da hep böyle oluyor ama ya. Neyse, ben orayı düzelteceğim. Ee, ups. Ne demek şimdi sürrealizm? Bir ressamın gerçek varlıkların dışında, gerçek olayların dışında bir şey çizmesidir. Ee, yani biz e, resim atölyesine bildiğiniz gibi seramik yapar tanıtırdık. Ama bu sefer çok dışarı çıkıp da seramik hamur falan alma ihtimalimiz olmayacağı için birlikteyiz. Ee, böyle ne bileyim hmm, birlikte böyle sürrealizmden konuşacağız. Ben şimdi size telefonumdan birkaç sürrealizm fotoğrafı göstereceğim. Evet, şu an tabletten çekim yaptığım için koyamıyorum. Beni yargılamayın, tamam mı? Daha fotoğrafları göstermeden önce bazı sürrealizm e, ressamlarına örnek verelim. Bunlardan en büyük örneğimiz Salvador Dali olabilir. Hani şu tuhaf tuhaf bıyıklı olan. Çok komikti değil mi? La, bana La Casa de Papel'i hatırlatıyor. La Casa de, de Papel Netflix'te bulabileceğiniz bir dizi. O zaman hemen fotoğraflara bakalım. Size Salvador Dali'nin erimiş peynirler e, resmini gösterebilirim mesela size. Ya erimiş peynirler diyorum. Erimiş saatler. Salvador Dali eriyen peynirlerden e, bunu esinlenmiş ve evet böyle bir eser ortaya sürmüş. Ve bu bir sürrealizm. Neden? Gerçekte saat eriyebilir mi? Burada zaman akıp gittiğini şey yapmış, e, belirtme yapmış. Ve işte bu da onun resmi. Hayır, dur. Durun, hayır. Niye netlemiyorsun? Netledi. Bu da onun resmi. Wikipedia'dan baktım. Çok güvenli bir site değildir. Çok tavsiye etmem ama resmi, resmi bildiğiniz sürece bir sıkıntı yok. Başka sürrealizm ressamlarından bahsetmek istiyorum.
Ee, sürrealizm ressamlarına örnek olarak Frida Kahlo'yu verebiliriz. Ee, Frida Kahlo bir kadın artist. Artist diyorum öf. Ee, bir kadın ressam. Ee, daha çok portre çizmiştir ki acısını böyle anlaması için de öyle hatırlıyorum. Tam yanlış bilgi olmak iste- vermek istemiyorum. Ee, mesela Rene Magritte, Magritte'nin Adamın Oğlu adlı bir fotoğrafı var. O böyle gerçek o gerçekçi şeyler ama bir o kadar da gerçek olamayacak şeyleri resimlemiştir. Ne demek istiyorum? Hemen size onun Adamın Oğlu fotoğrafını göster göstererek yapabiliriz. Adam elmayı tutmuyor. Direkt elma orada duruyor. Bu mümkün mü? Hayır ama çok gerçekçi bir şey. Gerçekçi çizilmiş. Adam gerçek, elma gerçek ama birlikte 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 olunca bir sürrealizm resmi. Rena Mar Rena adamın adını söyleyemiyorum ya. Rene Magritte'nin resmidir. Ben size biraz Frida Kahlo'dan örnek vermek istiyorum. Öh. Evet. Tamam. Frida Kahlo daha çok, daha çok portrelerini çizmiştir. Ki böyle üzüntüsünü böyle şey yapmak için, belirtmek için. Bir tane onun sürrealizm resmini bulmaya çalışıyorum. Yaralı geyik resmi mesela. Yaralı geyik resmi bir sürrealizm resmidir. Frida Kahlo'nun geyik olmuş hali. Bakabilirsiniz. Normalde Frida Kahlo geyik olamaz. Böyle bir şey yok yani. Benim en sevdiğim sürrealizm resmi, ressamı Rene Magritte'dir. Çünkü çok gerçekçi çizimler yapıyor ve ben gerçeğinin. Şu an beni arka planda görebileceğiniz bir yer var. Şu an elimi oynatıyorum selamlar. Neyse. Konuyu dağıtmayalım. Yani e, son olarak şunu söyleyebiliriz ki sürrealizm her şekilde çizilebilir. En ünlü üç ressam Rene Magritte, Salvador Dali. En ünlü demeyelim de benim bildiğim benim bildiğim üç tane sürrealizm ressamı var. Rene Magritte, e, bizim Salvador Dali ve Frida Kahlo. E, Rene Magritte daha çok gerçekçi, iki gerçek şeyin, böyle iki daha gerçekçi şeyin bir resimde birleşmesiyle oluşmuş yapar, yapar, yapardı resimlerini. Salvador Dali, ona çok bir şey söylemeyeceğim. O direkt sürrealizm çiziyor. Frida Kahlo ise daha çok portrelerini çiziyor ki üzüntüsünü belirtebilsin.
Ee, ama öyle mi çok hatırlamıyorum. Lütfen yanlış bilgi vermek istemiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olun. Serinin devamı için abone olun, like atın ve Arts and Crafts Instagram hesabıma e, takipte bulunarak e, birlikte çok güzel resimler, kara kalemler görebilirsiniz. Eğer orada da videoların çekilmesini istiyorsanız, resim çizme videoları, resim örnekleri burada da orada da paylaşılmasını istiyorsanız oradaki yorumları yazın. Çünkü galiba bu yorumlar kapatılacak. Her neyse, o zaman abone olun, sağlıklı kalın, evde kalın. Ve birçok daha Instagram hesabım var ama onları daha söylemeyeyim. <laughs> Bye bye.